Elektrikli araba motorlarının çalışma prensibi, elektrik enerjisinin elektromanyetik alanlar yoluyla dönme hareketine dönüştürülmesine dayanır. Genelde elektrikli araçlarda kullanılan iki tür motor tipi vardır: Doğru akım motorlar ve alternatif akım motorlar. Doğru akım motorlarda elektrik akımı bir manyetik alan yaratmak üzere bir bobin veya sargıyı sarar. Bu manyetik alan bir sabit manyetik alanın etkisiyle etkileşir ve bir dönme hareketi üretir. Akım yönü değiştirildiğinde manyetik alanın yönü değişir ve bu da motorun dönme yönünü tersine çevirir. Alternatif akım motorlar ise elektrik enerjisinin alternatif akım şeklinde uygulanmasıyla çalışır. Bu tür motorların altında da farklı türler bulunur. Örneğin indüksiyon motorlar yaygın olarak kullanılır. Bunlar, sabit bir manyetik alan olmadan da dönme hareketi üretebilir. Alternatif akımın motorun stator A bir kısım sargılarına uygulanması, rotor dönen kısım içinde bir manyetik alan yaratır. Bu manyetik alanın etkileşimiyle rotor döner. Elektrikli araçlar, bu motorların enerjisini batarya veya yakıt hücresi gibi enerji depolama sistemlerinden alır. Elektrikli motorlar, yüksek verimlilik, düşük bakım gereksinimi ve çevre dostu olmaları gibi avantajlar nedeniyle giderek daha fazla tercih edilmektedir. Bu tarz videoların devamının gelmesi ve bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz.